Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. İki soru iki tahmin serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bedavalara, ücretsizlere çok fazla açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar ve bu büyük açılıma geçmeden önce ben iki tane soru soracağım. Sizden iki tane tahminde bulunmanızı istiyorum. Belki daha önce hiç izlemeyen arkadaşlarımız varsa iki soru iki tahmin serimizi, bu serimizde böyle açılım gerçekleştiriyoruz. Bedavalara on farklı hesaptan paket açılımları gerçekleştireceğiz. Her hesabımızdan bu paketten bir tane, Bu, bu paketten de bir tane açacağız. Bir de Epic paket var. Oradan iki tane açma hakkı bulunuyor arkadaşlar. İki de buradan. Her hesapta dörder tane, on farklı hesap, toplamda kırk tane ücretsiz açma hakkı. Burada beş tane Epic futbolcu yer alıyor. Renkli kart futbolcular da var. Şimdi renkli kartlara baktığımızda yine fazla renkli kart var. Sayısı kaçtı ben unuttum arkadaşlar. Tekrardan şuradan bir bakalım. beş tane Epic, yirmi tane renkli kart futbolcu yer alıyor bu pakette ama iki yüz elli tane futbolcu var toplamda. Diğer paketlere geçtiğimizde burada üç tane Epic, sekiz tane renkli kart, yüz elli futbolculuk paket. Burada da aynı şekilde üç tane Showtime futbolcu. Showtime'da Epic gibi düşünebiliriz burada arkadaşlar. Tahmin yaparken öyle değerlendiririz. sekiz tane de renkli kart, göze çarpan futbolcu. on hesap, her hesapta dört tane ücretsiz açma hakkı, toplamda kırk tane ücretsiz açma hakkı. Sizce kaç tane Epic futbolcu gelir? Bu Showtime'ları da Epic gibi düşünelim arkadaşlar. Öyle tahminde bulunalım. üç burada, üç buradan, beş tane de şurada Epic futbolcu bulunmakta. Ben diyorum ki ya bir hesap çıkarır. Evet, çok zor ücretsize tek atmak ama bir hesabımız belki buradan. Yani ben buradan gelir diye düşünüyorum. Diğerleri zor ama buradan özellikle gelir diye tahminde bulunacağım. Ben bir tane Epic futbolcu çıkarırız diyorum. Siz de tahminde bulunduysanız ikinci sorum da şu olacak. Renkli kart kaç tane gelir? Şimdi geçen hafta bayağı renkli kartlar çıkarmıştık bir ara. Ama ben bu sefer renkli kart çok gelmez diye hissediyorum. Tahminim bir. Epikler bir, renkliler bir. Ben çok yüksek söylemedim. Siz de tahminde bulunduysanız hazır bu paketteyiz. Buradan başlayalım. Bir de renkli ya da epiğe tek atıyormuşuz. kırk tane bedava ücretsiz açma hakkına bakalım neler çıkaracağız. İlkinde herhalde bir şey vermiyor. Konami fake de atmadı. üç yıldızlı standart kart. İkinci ücretsizimiz. Çok sade geliyor. Konami fake de atmadı. Bazen bir anda değişiyor. Epic ya da renkli karta dönebiliyor. Buradan açalım şimdi. Burada seviyeler çok yüksek. yüz beş Busquets, yüz beş Casillas, yüz dört Alba. Epic ya da renkli kart gelir mi? İlk hesap kötü başladı. İşe yarayan bir şey çıkaramadı. Herhangi birine tek atar mıyız? Yok, olmadı. Ücretsizlerden hiçbir şey çıkaramadık ilk hesabımızda. İkinci hesabımızdayız arkadaşlar. Bu sefer bir taktik deneyelim. Oyuncuların yerlerini değiştirsek. Pozisyon diyelim. Savunmacılar aşağıya gitti. Hücumcular yukarıda. Bir de böyle deneyelim. İkinci hesabımız şanslı bir hesap mı?
Çok kötü. Standart kart isim geldi. dört yıldızlı bile çıkaramadı. üç yıldızlı isim ama çok fazla ücretsiz açma hakkımız var. Daha yolun başındayız. Bu paketten bir şeyler gelir mi? Bir an dedim dönecek epik rengine ama olmadı. Konami fake de atmadı. üç yıldızlı standart kart. Bu paketten iki tane açacağız şimdi. Ben buradan umutluyum ama boş geçmeyiz. Renkli ve epik belki de buradan gelebilir. İkinci hesabımız henüz daha bir şey çıkaramadı. Oo, bir yıldızlı isim. Çok düşük seviyeli geldi. Şimdi son açma hakkımız bu hesapta. Çok sade geliyor. Olmadı. Standart kart sekizde sıfır. Toplam sekiz ücretsiz açma hakkına hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü hesabımız sıfır sıfırlık eşitliği değiştirebilecek mi? Epiklerden veya renklilerden bir atak gelir mi? Üçüncü hesabımızın ilk ücretsizi. Standart kart. Nedense ben bir yükseldim arkadaşlar. Bu hesap bir şeyler çıkarır gibi hissetmeye başladım. Tabi daha erken, çok fazla hesabımız var ama kadrosuna falan da bakmadım. Yani şanslı bir hesap mı onu da hatırlayamadım ama hatta bir bakalım. Açılımlardan sonra bir kadrosunu inceleyelim. Olmadı. ikide sıfır. Şimdi epik pakete geçeceğiz. Buradan iki tane açma hakkımız var. Bastık gitti. Çok sade bir geliş. Konami fake de atmadı. Üçüncü hesabımızda hiçbir şey çıkaramadı henüz. Son açma hakkı. Aa, renkli kart. Ben zaten bu hesapta nedense bir şeyler hissetmeye başladım arkadaşlar. Bir güven verdi hesap bana. Anlamsız, anlamsız yere yani kadroyu da bilmiyorum. Bir bakalım nasıl bir hesapmış. Renkliler bir sıfır öne geçti epikler karşısında. Oyun planı diyelim. Böyle bir kadrosu var. Yani çok şanslı bir hesap değil. Hiç öyle bedava epik falan görmedik. Hep hediye edilen oyuncular. Bunlar zamanında hep hediye edilmişti. Epeydir de girmediğimiz bir hesapta. üç bin üzerinde kolektif gücü var. Skor değiştirdi ama. bir renkliler, renkliler bir, epikler sıfır. Dördüncü hesaptayız. Bu sefer şu İspanya paketinden önce açalım. Hiç bundan ilk açmamıştık. Bir de bunu deneyelim. İlk epiğimiz gelir mi? Epiklerden bir atak bekliyoruz. Epik gelişi olmadı. Sörloth geldi. dört yıldızlı isim. Şimdi de Showtime paketinden açalım. Keşke Showtime'lardan biri gelse. Çok güzel isimler. Tek atabilir miyiz? Dördüncü hesabımızın ikinci ücretsizi. Herhangi bir şey gelmedi. Ne renkli ne de epik. sıfır birlik skor devam ediyor. Skoru değiştirebilecek paketteyiz. İki tane ücret üst üste açacağız. Dördüncü hesabımız buradan bir şey çıkarabilir mi? Aa, çıkarıyor. Epi'ye döner mi arkadaşlar? Bekleyelim. Sarıya dönecek mi?
Keşke sarıya dönseydi. İyi de futbolcu geldi. Gakpo geldi. Benim ikide iki tahminim yandı arkadaşlar. Yaparsam ikide bir yapacağım. Epik gelmedi. Şu an epikler sıfır. Renkliler iki oldu. Ben nedense düşük söyledim. Bugün epikler çok gelmez, şey, renkliler çok gelmez dedim. Daha dördüncü hesapta iki tane geldi. Fazla da çıkarabiliriz. Bu hesap bir de üst üste çıkarır mı? Konami fake atmadı. Dördüncü hesabımızın sonunda sonuç sıfır iki. Beşinci hesabımızdayız. Bu hesapta Messi paketini almamışız. O kalabilir arkadaşlar. Sonra alabiliriz. Hatta bir kadrosuna bakalım. İhtiyacı var mı? Beşinci hesabımızda bir şeyler çıkarabilir mi? Bir Van Dijk yakışır aslında. Epi'ye dönmedi. Konami fake de atmadı. Hummels geldi. dört yıldızlı isim. İspanya savunma bir paketinden de bir şey gelmeyecek. Standart kart üç yıldızlı. Bu iki açılımdan sonra da yolu yarılamış olacağız. beşinci hesabımızı tamamlayacağız. iki sıfırlık skor devam mı edecek yoksa buradan bir atak gelir mi? Şu an çok sade geliyor. Konami fake de atmadı. iki yıldızlı isim. Bu hesabın son açılımı, sonra bir kadrosuna bakalım arkadaşlar. Standart kart gelişi, evet. Konami fake de atmadı. Messi Showtime paketini almamışız. İhtiyacı var mı? Çok merak ettim. Kadrosu bu şekilde. Hani çok da ihtiyacı var mı? Messi kadro gücünü arttırır. Aslında bu hesabın kadrosu iyi. Darwin Nunez'i aldık. Ha, şu epi'yi çıkardığımız, Showtime'ı çıkardığımız hesap. Şanslı bir hesap aslında ama bugün ne yazık ki ücretsiz bir şey çıkaramadı. Messi işine şu anlamda yarar. Elde Messi yokmuş. Kadro gücünü birazcık daha arttırabilir. Darwin Nunez'in varmış adaylı sözleşme kartı. Ben bunu görmemişim arkadaşlar. Bir tane daha Darwin Nunez aldık. Görseydim Endrick'i alırdım. Altıncı hesabımızdayız. Bu hesap pes zamanından, pes iki bin yirmiden kalma bir hesap arkadaşlar. E, kadrosunda çok fazla efsane futbolcular olan bir hesabımız. İleride neydi ne oldu da belki güçlendirebiliriz. Ücretsizlere herhangi bir şey çıkarabilecek mi acaba? Keşke çıkarsa bu hesabımız. Şu an gelmiyor, evet. Konami pek de atmadı. Standart kart ama dört yıldızlı. üç yıldızlı değil, biraz daha yüksek seviyeli isim çıkardı. üç tane daha bu hesapta açacağız. Bundan en son açalım. Bu sefer iki tane üst üste buradan açalım. Skor değişecek mi? sıfır ikilik sonuç. altıncı hesabımız, evet. Bir şeyler geliyor. Şimdi şeye, epiye döner mi arkadaşlar? Sarıya dönecek mi o renk? Yok, olmaz. Moreno, Moreno, Gerard Moreno aslında seviyesi yüksek bir isim çıkardı. üç sıfır oldu. Benim tahmin çok kötü <laughs> arkadaşlar. Ben nasıl bir bir dedim. Renkliler daha altıncı hesapta üç yaptı. Henüz daha Epic de gelmedi ama ya gelir diye düşünüyorum. dört tane daha hesabımız var. yedinci hesabımızdayız. Artık Epic veya Showtime gelme zamanı.
yüz dörtlük bir Showtime çıkarabilir miyiz? Yüksek seviyeli, güzel görünen Showtime futbolcular ama olmadı. üç yıldızlı standart kart. Epic de olur. Buradaki epikler de çok iyi. Bir tane. Hadi be Konami. Yok, vermedi. sıfır diyen arkadaşlarımız tabi doğru tahmin etmiş sayılıyor bu kısımda. Benim gibi bir diyen arkadaşlarımız buralardan bir şey bekliyor. Özellikle de şimdi iki tane epik açacağız ya, oradan bir şeyler gelebilir. Bu hesabın bir tane daha bir yerde var. Ha, o Drogba'mış. Şimdi buradan biraz birkaç tane basalım. Renkli gelirse dört sıfır olacak. Aa, bir şey geliyor. Evet, renkli garanti geliyor ama epi'ye döner mi? Bir umutla bakıyoruz. Şu ana kadar hiç dönmedi. David Villa. Döndü Epic. Ve David Villa geldi. yüz dört seviyeli isim. Bu hesabın bir kadrosuna bakalım arkadaşlar. Nasıl bir kadrosu var acaba? yüz dört seviyeli David Villa'yı çıkardı. Ben unuttum. Eski hesaplarımız. Bazen not alıyorum ama bazen de alamıyorum. Girdiğim zaman bakabiliyorum. Epikler bir oldu. Üst üste gelir mi bir şeyler? Daha ilk bir de iki yüz elli daha ilk epik açılımda. David Villa'ya tek attı. Hani görevlerden kassak garanti bir tane de oradan alabiliyoruz. Belki bir tane daha çıkarabilir. Çıkaramasa bile en azından yan taraftan bir tane epik alabiliyoruz. Aslında bu hesaba zaman ayırsak on üç gün içerisinde şuradan da bir tane garanti alabiliriz. Bir kadrosuna bakalım. üç bin on ihtiyacı da varmış. Yüksek kolektif gücü yok. Kadro dışı önemli. Şöyle baktığım zaman Alaba, Darwin Nunez, Messi, David Villa, Marquinhos bunlar güzel. Lemans'ın seviyesini hatırlayamadım ama çok yüksek değildir galiba. Bu hesabın üstüne düşsek, Pedri falan da alsak aslında üç bin yüzlere doğru yükseltebiliriz. Bir ara yani yapabilirsek belki iki hafta içerisinde bu hesabı ele alsak güzel olur. sekizinci hesabımızdayız. Skor üç bir. Bu hesabımız bir şey çıkarabilir mi? üç iki olur mu acaba? Epikler devam edecek mi? Yani Showtime'da gelseydi keşke. Iwobi üç yıldızlı. Sona doğru da yaklaşıyoruz. Bu hesabın dışında iki hesabımız kaldı. Bu epiklerden bir atak gelir mi? Olmadı. Üstü renkli ama içi bembeyaz. Stand. Aa, renkli. Fake attı Konami. dört bir oldu arkadaşlar. Renkliler dört oldu. Ki bu hesap iki tane de şimdi diğer taraftan açacak. Bir şeyler çıkarabilir. Buradan da çıkarma ihtimali var. Hiçbir hesabımız iki tane renkli ya da bir epik bir renkli gibi bir şey çıkaramadı. Bir tane çıkarıp durdular. Bakalım bu hesabımız o renklinin yanında yine bir renkli ya da epik gelip çıkarabilir mi?
Bu zamana kadar oldu mu bilmiyorum. Geçen haftaki hesap fulle, şey iki soru iki tahminlerde. Japon paketleri varken belki olmuş olabilir. Son açma hakkımız. sekizinci hesabı da tamamlıyoruz. Sadece bir tane renkli çıkardı, o kadar. İkinciyi çıkaramadı ama skoru değiştirdi. dört bir. Renkliler epikler karşısında önde. dört birlik sonucu değiştirebilecek mi? Çok sade geliyor. Konami fake atar mı? Yok. Aa, attı. Kenan Yıldız beş bir oldu. Renkliler beşe çıktı. Geçen haftalarda yaptığımız gibi arkadaşlar renkliler yine çok fazla geldi. Epikler şu an birde ama belki ikinci epik ya da Showtime'da gelebilir. Bir tane daha açıyoruz. Epik girişine falan dönmedi. Standart kart girişi iki yıldızlı. Şuralardan da bir şey çıkarabilecek mi acaba? Şöyle açalım. Bir tane bu paketten bir şey gelmedi. Ne renkli ne de epik. dokuzuncu hesabımızın şimdi son açma hakkı. Showtime paketteyiz. Yok, bundan çıkaramadı. Konami bu sefer fake de atmadı. Final hesabındayız. onuncu hesabımız beş birlik skor var. Evet, farklı bir skor. Böyle mi kalacak yoksa bu hesabımıza bir şeyler çıkarabilecek mi? Sırayla devam edelim mi? Yok ya. Bundan en son açalım arkadaşlar. İspanya'dan açalım. Yerleri bir değiştirelim. Şu paketten ve diğer paketten hiçbir şey gelmedi ya. O kötü oldu. Diğer paket gerçekten üstüne düşeni yaptı. Epic de verdi. David Villa'yı verdi. Renkliler verdi. Şunlardan da bir şey gelse keşke. onuncu hesabımız herhangi bir Epic çıkarabilir mi? üç yıldızlı standart kart. Showtime'dan en son açalım. İki tane şuradan açacağız. Ne gelirse buradan geliyor. Bakalım bu hesapta bir şeyler çıkarabilir mi? Epic'e tek atamadı. Konami fake atmadı. Bence burada duralım. Bir de diğer tarafa geçelim. Sonra en son oradan açalım. Böyle değişik şeyler denedik. İşe yarayacak mı? Taha tıkladık. Ruben Dias'ı tıkladık. Van Dijk kalsın. İkinci de bastık. İşe yaramadı. Renkli de olmadı. Ama Pavard geldi. dört yıldızlı isim. Yani beş yıldızın sınırında bir futbolcu çıkardık. Ve son açma hakkımız. kırkıncı ücretsiz açma hakkımız arkadaşlar. En azından epik konusunda sıfır çekmedik. Ben şu an ikide birim. Ha, gönül ister ki daha fazla epik gelse ama bir tane geldi. beş tane renkli kart geldi. beş bir diyen arkadaşlarımız doğru tahmin etti ama belki altı bir ya da beş iki diyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için ikide iki için son şans. Bastık gitti.
İki tane epik diyen arkadaşlarım galiba yanıldı. Şu an epik gelmiyor. beş bir bitecek gibi. Konami fake atmadı. Bembeyaz her taraf. Evet. Epikler bir, renkliler beş. bir bir dedim ben. Ne kadar düşük söyledim renkli kartı. Renklileri nedense vermez diye hissediyordum. Geçen haftalar çok verdi. Dedim bu hafta vermez herhalde. Verdi. Renkliler çok fazla geldi. Özellikle de epik paketten. Ama o David Villa gelmeseydi epiklerde sıfır çekecektik. Showtime'dan mesela hiçbir şey gelmedi. Renkli kart dahi verebilirdi Trippier falan. Keşke Showtime yüz dört seviyeli o Showtime'lardan verseydi ama olmadı. Yine de güzel açılım oldu ama iki soru iki tahminde renkli kartlar özellikle çok fazla çıktı. Sizin tahminleriniz neydi arkadaşlar? ikide kaç yaptınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.